Herkese merhaba. Bugün Art N Gala'da Anneler Günü için, annelerimiz için harika bir hediye tasarlayacağız. Annelerinize kendi ellerinizle yaptığınız bir hediyeden daha kıymetlisini bence veremezsiniz. Hızlıca bir malzemelere göz atalım. Kavanozdan vazo tasarlayacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz fırça, keten ip, bulaşık süngeri, palet, tabii ki akrilik boyalar. Renkli kağıtlarla çiçekler yapacağız. Cetvel, çizim kalemi, makas, pirit ve tabii ki vazomuzu oluşturacağımız bir kavanoz. Evet, ihtiyacımız olan kavanozun boyutu çok önemli değil. Evde hangi kavanoz varsa kullanabilirsiniz. Böylece evde olan bir malzemeyi de değerlendirmiş oluyoruz. Ben sünger yardımıyla boyamayı tercih ettim. Bu arada dilediğiniz renklerde de yapabilirsiniz tabii ki. Çünkü bu dokulu görüntüyü seviyorum. Ancak şimdi gösterdiğim gibi eğer siz böyle pürüzsüz bir görüntü istiyorsanız fırça yardımıyla da boyayabilirsiniz. Ben bu dokuları sevdiğim için kavanozumu sünger yardımıyla boyadım. Kavanozumun her yerini boyuyorum. Hiçbir yerinde boşluk kalmayacak şekilde. En son üst tarafında ağız kısmına da hemen süngerimin yardımıyla böyle dokundurarak tamamlıyorum ve kurumaya bırakıyorum. Evet, şimdi çiçek yapımına geçelim. Benim A4 renkli kağıdım vardı. Onu ortadan ikiye katlayıp eşit bir şekilde ortadan kestim. Bunun için cetvel de kullanabilirsiniz. Göz kararı da yapabilirsiniz. Ben size göstermek istediğim için ilk olarak cetvelle olan kısmı gösteriyorum. Böyle birim birim birer santim işaretleyip oralardan yukarıya doğru kesiyorum. Evet, şimdi bir çöp şiş yardımıyla, yalnız evde çöp şiş yoksa önemli değil. Bunu bir kalemle de yapabilirsiniz. Çöp şişle böyle yukarıya doğru tek tek bütün kestiğim o şeritleri yukarıya doğru kıvırıyorum.
Evet, bütün kıvırmalar bittikten sonra yine çöp şişimin üzerine yukarıdan aşağıya doğru sarıyorum. Yine dediğim gibi eğer evde çöp şiş yoksa bunu bir kalemle de yapabilirsiniz. Bir kalemin üzerine de, kurşun kalemin üzerine de sarabilirsiniz. Ya da pipet varsa pipet kullanabilirsiniz. Pipetin etrafına da sarabilirsiniz. Her tarafını sardıktan sonra en son kısmı pirit yardımıyla yapıştırıyorum. Burada yine piritiniz <laughs> olmayabilir. Eğer yoksa bantla da yapıştırabilirsiniz. Daha net görebilmeniz için burada daha yavaş bir şekilde gösteriyorum sizlere. Bu şekilde yavaşça kıvırabilirsiniz. Bunu tamamen çift taraflı bantla da yapabilirsiniz. Hatta daha kolay olur. Herkesin evinde olabilir mi çift taraflı bant diye düşündüm. O yüzden aslında malzemeler arasına koymadım. Ama varsa mutlaka çift taraflı bant da kullanabilirsiniz. Evet, şimdi farklı bir çiçek yapımını göstereceğim. Bunun için ince bir kağıda ihtiyacım var. Gördüğünüz gibi A4'ümü yine ince bir şekilde kesip bu sefer şeritlerimi çok minik minik kesiyorum. Ve daha sonra açıp üst tarafından alt kısmını bombe yapacak şekilde yapıştırıyorum. Daha sonra yine çöp şişime bu şekilde sarıyorum. Bu benim favori çiçeğim oldu. Çok tatlı durdu gerçekten. Son kısmını yine yapıştırıcım yardımıyla sabitliyorum. Evet, şimdi yine farklı bir çiçek yapımı göstereceğim. Yine kağıdımı ortadan ikiye katlıyorum ve daha sonra o çıkan izden kesiyorum. Bu sefer kestikten sonra uzun uzun şeritler halinde kesiyorum. Bir katlama yapmıyorum kesinlikle. Ve yine bu minik minik olan şeritlerimi, kalın değil farkındaysanız, yukarıya doğru sarıp kıvırıyorum yine. Daha sonra çöp şişime sarıyorum. Son aşamada yine yapıştırıcım yardımıyla sabitliyorum.
Evet, gelelim şimdi bu güzel çiçeklerin saplarını ve yapraklarını oluşturmaya. Bunun için yeşil fon kartonumdan şeritler kesip çöp şişimin üzerine sarıyorum. Ve son aşamada da yine her zaman yaptığımız gibi yapıştırıcı yardımıyla yapıştırıyoruz. Yapraklarını ben bu şekilde makasla direkt kestim ama sizin için bir tane de çizerek gösterdim. Dilerseniz çizerek kesebilirsiniz bütün yapraklarınızı. Dilerseniz göz kararı da yapabilirsiniz. Yine yapıştırıcım yardımıyla bütün yapraklarımı ve saplarımı bu şekilde oluşturacağım. Yalnız bu aşamadan sonra ben videonun başında da söylediğim gibi çift taraflı bant kullanacağım. Bunu da görün istedim. Daha kolay oluyor. Eğer varsa işinizi kolaylaştıracaktır. Evet, çiçeklerimiz hazır. Bence çok tatlı oldular. Ve bunlar vazonun içine girince eminim daha da güzel görüneceklerdir. Şimdi tekrar vazomuza dönelim. Tamamen kurumuş vazoma bu CD kalemi olarak da geçiyor, marker kalem olarak da geçiyor. Ama yoksa evinizde asetat kalemi de diyoruz. Keçeli kalemle de çizmek istediğiniz desenleri vazonuzun üzerine, kavanozunuzu, boyadığınız kavanozunuzun üzerine çizebilirsiniz. Ben bir kalp düşündüm. Hem herkes yapabilir. Bu şekilde boyayıp, böyle tatlış bir pembe renge boyayıp tekrar kurumaya bıraktım. Ve kuruduktan sonra yine keçeli kalemlerle ya da marker kalemlerle kontürler geçip netleştirmek istiyorum. Bu aşama tamamen size kalmış. Ben bir de böyle küçük canım annem yazmak istedim. Siz dilediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. Şimdi bu ağız kısmına keten ip demiştim ama evde herhangi bir ip, yün vesaire varsa onunla da kaplayabilirsiniz. İlk etapta ben bütün ağız kısmını sarmak istiyorum keten ipimle. Bağlayarak yapıyorum direkt. Daha sonra pembe bir ipim vardı. Ben onu da oraya ekledim. Çünkü küçük bir not eklemek istiyorum.
Daha sonra o pembe ipime etiket tarzı olan notumu ekliyorum. İçine peçete koydum çünkü çiçeklerimin daha muntazam ve daha düzgün durmasını istiyorum. Ve çalışmam tamamlandı. Eminim anneleriniz bayılacaktır. Tüm annelerin, içinde annelik sevgisini taşıyan ve paylaşan herkesin Anneler Günü kutlu olsun. Umarım çalışmamızı beğenmişsinizdir ve umarım annenizi bu hediyeyle mutlu edersiniz. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.